Arkadaşlar merhaba. Biz geldik şu an Beyza'ylayız ve Safure, Ezgi ve Merve'yi bekliyoruz. Merve gelecek mi?
Hiçbir fikrim yok.
Ve yine ilk biz geldik. Yok, ilk Ezgi geldi de. Onu yine onu bekliyoruz yine de.
Yine biz geldik ilk yani. Arkadaşlar ben gidiyorum ya.
Evet, Beyza gidiyor bu arada. By the way. Beyza gidiyor. Onun dışında hepimiz kaldık. Aslında biz bunları konuştuğumuz bir video çektik bu arada. Ama sonra gerizekalı Ezgi
Hadi Ezgi, neredesin ya?
atmadı videoyu. Sonra onu ikna ettik. Yani çok üşeniyordu atması için ikna ettik. Bu sefer de video silinmiş yani, bilmiyorum. Ben silmiştim, çok yer kaplıyordu ve 20 dakikalık bir videoydu.
Oha. Benim hakkımda konuştunuz mu?
Yok, sadece hocalar hakkında falan konuşmuştuk. Yani sınavdan sonraki ilk videomuz olacaktı.
Kimseye sakın.
Arkadaşlar biz geldik oturduk. Safure gelmedi ama Ezgi geldi. Ezgi geldi.
İçeri dolaşıyordum kendime.
Evet. Ezgi geldi. Burası çok tatlı bir yer. Bekliyoruz şu an Safure'yi. Safure her zamanki gibi geç kalıyor. O yüzden çok sinirliyim.
Geç kalmıyor.
Diyor ki bir takım işlerim var, halledip geleceğim. Biz 2'de evden çıkmaya karar verdik. Tamam mı? Buluşacağız. Yani yarım saatte olursun burada. Ama Safure Hanım diyor ki işlerim var. O zaman sen 1.30'da çık.
Merve zaten ayrı bir olay.
Merve bizimle artık hiç buluşmuyor. Bence biz Merve için bittik bence bu arada. <laughs> Okul bittiği için biz bittik. Bu arada biz içeceklerimizi söyledik, onu bekliyoruz.
Arkadaşlar biz Merve ile beraber çalışmıyorduk hiçbir yere gitmeyeceğiz diye. Sonra ben bir anda
Beyza sen cidden
Beyza gitti.
ben gidiyorum.
<laughs> Beyza gidiyor.
Hepimiz kalıyorduk ama işte ben gitmeye karar verdim çünkü götümle çözmeme rağmen o kadar kötü gelmedi. Çünkü ben çok kötü bekliyordum kanka. Ben 1 milyon falan filan bekliyordum. O kadar kötü gelmedi. Zaten bölümde puanları çok öne çekmiş bir puanla girmişim. Bunu da buradan size söylüyorum.
Evet ya. Dilde falan bayağı öne çekmişler.
Kanka gazetecilik falan çıkmıyor mu? Sağlıkçılık.
Beyza sağlıkçı olacak.
Babam mesleğinden devam. Babam da evde sağlıkta çalışıyordu bir ara. Ben de.
Sağlıkçı.
Böyle de hiç gözükmüyoruz.
I just wanna be part of your
İnci toplu.
Bu arada çok uzun zamandır görüşmüyormuşuz gibi vibe olsa da aslında buluşuyoruz. Sadece video çekmiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar biz içeceklerimizi verdik. Safure hala ortalıkta yok. Ben Amerikan söyledim.
İşi var.
Beyza kullan söyledi. Ve pipetleri rengine göre yani. Birazcık bize değil de <laughs> benimki hariç rengine göre getirdi abi.
Seninki hariç.
Çok tatlı. Ezgi ve Beyza. Şu var ya.
Hayatımızı kurtarıyor kanka.
Mükemmel bir şey. Evet şu an buraya geldik biz, buraya yer değiştirdik. Şurada oturuyorduk.
Neyse işte Beyza gidiyor. Ve biz kursa yazıldık.
Arkadaşlar gidiyorum. Bunlar da tekrardan başlıyor.
Biz kursa yazıldık.
Bir sene daha.
Kurs ismini vermiyoruz.
Özel.
Safura, ben, Ezgi yazıldık. Yine aynı sınıfta olacağız orada da. Ayrılmaz üçlü.
Kanka acaba savaşçı mıyız öğrenci miyiz? Bu çok önemli. Hala söylemediler de.
Evet, savaşçı mıyız, öğrenci miyiz bilmiyoruz. İnşallah ya bizim için fark etmiyor ya.
Esma bana dedi ki
Belki puanları kötüydü.
ya o da olabilir, evet.
Ya bilemiyoruz işte nasıl bir şey yerleştirme şey yaptıklarını. O yüzden çok kafamızda soru işaretleri var.
Ne zaman başlıyor?
Dilciler zaten nasıl yerleştirebilirler ki ama bir de o var kanka yani.
Ama işte biz aynen dilciler çok çok şey olmaz diye düşünüyoruz.
Kaç dilci var?
Yani biz kesin aynı, zaten bizim puanlarımız arasında 3000 mi ne var?
Hmm.
Biz kesin Ezgi'yle aynı sınıftayız.
Valla.
<laughs> Belki Safura'yla olmayabilir. Safura'nınki bizden daha iyi.
3000 kim önde?
Ben sonra Ezgi.
Evet.
Ama puanlarımız birbirine yakın yani bayağı.
Kopya mı çektiniz?
Evet kanka. <laughs> Bu arada çeksek kesin çekerdik var ya.
Aynı sınıfta girdik. Arkadaşlar net çekip. Bak biz bunu aslında bir önceki videoda konuştuk ama o video olmadığı için ve klima yoktu sınıfımızda, bizim girdiğimiz sınıfta çok kötüydü.
Yemin ederim.
Zaten biz hepimiz aynı sınıfta girdik. O yüzden aynen hiçbir sınıfta yoktu.
Hiçbir sınıfta yoktu klima zaten. Adam havalandırma açtı sırf serinleyelim diye.
Yani
O da işe yaramadı zaten.
Sonra o da ses yaptı.
bir de ben en arkada oturuyordum. Sırtım bir yandı TYT'de.
<laughs>
Çünkü 3 tane beyni var ve hepsi geziyordu yani. Bir ara en arkaya gitti o yattı birisi.
Kanka.
O İngilizce'de de biri önümde yattı benim abi. Biraz göbekli bir abi.
Kanka özellikle İngilizce'de herkes yatıyordu zaten bu arada yani.
Arkadaşlar İngilizce bizim o kadar büyük bir hayal kırıklığıydı. Yani ben hayatımda bu kadar daha zor bir denemeye girmedim.
Evet. Ve bizim hayal kırıklığı olmasının sebebi biraz yetiştiremememiz. Mesela kötü yanlış yapsam okey, tamam mı?
Evet çünkü
Ama yetiştirememek bana çok dokundu yani.
Benim yanlış. Arkadaşlar böyle Instagram açtım. Ay, bundan bahseder misin? Çok istiyordun.
Beyza bakın benim ortaokulda
Sen Instagram mı açtın?
Evet.
<laughs>
Sen takipleşmiyor muyuz?
lise hani hesap açarsın ya Instagram mesela. Ben ortaokulda açmıştım mesela. Sen de ortaokulda açmışsındır. Bilmiyorum yani fark etmez.
Benim 10. sınıfta bir kötü tecrübem var.
Beyza'ya senelerce diyorum ki lütfen Instagram aç. Hani TikTok'um var. Bari Instagram'ım da olsun yani. Sonra
Ama ben eski arkadaşlarımla takipleşeceğim diye çok korkuyorum.
takipleştim. <laughs> Takipleştim.
Hayır yok. Bazıları yok.
Evet, bazıları ayrı.
Kutay falan.
En sonunda Beyza artık üniversiteye gidiyor atsın yani.
Değil mi?
Açtı.
Kanka evet, üniversitedeki insanlarla nasıl konuşacaksın?
Onda mı?
Onlar seni eklerler.
Onu da neden açtın?
Senin tadına bakayım mı?
Aynen.
Bak kanka bence çok kötü bu arada.
Onda.
Ben sevmedim.
Bana ne gibi?
Evet bana da bile.
Ben zaten çilekli şeyleri ayrıyetten sevmiyorum bu arada.
Şekersiz. Şekersiz bence. Ne söylemişim?
Ve biz arkadaşlar olayın pek ciddiyetinde değildik bu sene.
Siz üniversite kazanmayı istemediniz dedi. Ezgi şeyin adı ne?
Ve bizim sınıfta hiçbir şekilde çalışma ortamı yoktu.
Kanka
Gerçekten yoktu. Bizim sınıfta çalışma ortamı var mıydı?
ne bakayım bir dakika. Yok kanka.
Yok kanka.
Hayatta yoktu. Zaten koskoca 20 kişilik sınıftan hani bir kişi dilden bölüm kazandı.
Ama o bir tık bizim suçumuz.
Diğerleri işte sağlıktan falan TYT'den gidenler. Dilden pek de ümidi yoktu zaten bizden.
Kanka.
Sen bilirsin.
Safra hala yok bak.
Evet. Onun işleri yok.
Aha aha aha.
Nerede? Şu safra mı?
<laughs> Aha orada.
Sarı olan mı?
Yok kanka.
Hayır hayır, şeyden geliyor. Bence Safra'yı görmeme şey yapalım. Gelsin ama pas falan vermeyelim.
Tamam olur.
Evil yapılanlar, devil, evil. Her neyse artık. Bence bakmayın, boş verin.
This is revenge.
Bence
Acaba ne işi vardı? Ben sadece onu merak ediyorum.
bana ne kardeşim, ne işin varsa bir saat önce çık yani. Bekletme insanları.
Olsun Safirem, biz seni bekliyoruz burada.
Sus lan, hayır. Azar yiyecek. Neyse ben bakmayacağım sofraya. Sinirli olduğum zaman.
Dönek mi tamam?
Üçümüz de içecek içelim.
Takipçilerimize bir ek yüzünü sür yani.
Ne işin vardı?
Arkadaşlar.
Açıkla.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben uyandım.
Ne hiçbir bok olmadı.
Ben uyandım, tamam mı? Çok erken uyandım. 9'da uyandım. Dedim tamam uyanık kalabilirim dedim. Sonra 11 oldu saat. Ben 11'de uyanmayı planladım. <laughs> Sonra 11 oldu, uyku geldi. Size anlatamam. Sonra uyudum. Sonra 12.30 uyandım. Sonra yarım saat daha uyudum. 1'de uyandım. Ondan sonra işte hazırlandım. Geldim işler. Ben iş kadın olduğum için dükkanda da işler vardı. Sonra ben yanıma alacağım kartı kaybettiğimi fark ettim. Kart babamdaymış. Sonra bir saat onu bekledim. Ama onda da değilmiş, evdeymiş. Sonra rastgele bir tane kart aldım. Yani işlerim bu yöndeydi. Para bekledim birazcık. Sonra yani arkadaşlar özür dilerim. Ben yani kimseye yetişemiyorum. Evet olabilirim. Ama affetsek mi?
Geçersiz neden abi? Senin ne işin var diyorsun o zaman? Kartı kaybettiniz.
İşlerim var. İşim var, babam bekliyordu.
Kartı kaybetsen tam bu kadar sana şey gündemleyeceğiz.
<laughs> Özür dilerim.
Neyse tamam.
Affettik o zaman, ne yapalım?
Aynen affettik. Hadi affettik.
Hadi.
Üzülmesin. Ben zaten açım.
Arkadaşlar ben vlog çekmeyi çok özledim.
Ben kahvaltı yapmadım.
Arkadaşlar ben diyet yapıyordum ya.
Kanka ben de açım. Kahvaltı yapmadım yani. Ben yerim.
Dün lahmacun yapmışsın da bir canım çekti o koskocaman.
Kanka o var ya, o dünyanın en iyi lahmacunuydu.
Benim de kanka aşırı çekti. Sana yemin ederim kanka benim de
Evet kanka.
O dünyanın en iyi
çekti.
Değil mi?
lahmacunuydu.
Hepimizin şeyine girmişsin.
O 1,5 yedim var ya, ben ondan 4 tane
Şöyle bir yer yap, ben oraya o lahmacunun fotoğrafını koyacağım.
Kanka bir de güzel çekmişsin ki yani. İlginç bir şekilde çok güzel gözüküyor.
bir şey değil mi? Bak ben ondan 5 tane falan yerdim. <laughs> Ama 1,5 yedim.
Kanka ne kadar olmuş?
Safure. Barışım yok.
Beyza şu kalkacağım bu arada altında diye.
Aa, barışım var. Barışım yok.
Barışım yok. Arkadaşlar.
Biliyorsun kendini çeviriyorsun.
Yok yok, ben editör olduğum için bu arada tüm videoları ben editliyorum. Çok güzel edit yaptığımı biliyorum. Söylemenize gerek yok.
Kanka bak şimdi hangisi? Kanka bak.
Arkadaşlar size son
Kanka nerede?
Bu çocuk mu daha
zamanlardaki
Vallahi güzel.
yakışıklı?
celebrity crushlarımdan bahsetmek isterim.
Şu mu? Aynen kanka bu hepsi o zaten.
Ama bu gençlik hali, bu o zaman şimdiki hali.
<laughs> Aynen öyle bir şey.
Tamam.
Arkadaşlar benim
Şöyle bir şey işte bu çocuk.
Tamam.
bir saniye.
Ya da
Benim all time favorite'ım Metin'imdir.
Kanka saf rengi daha iyi.
Ben Metin Akdülger'e bayılırım.
Bakayım.
Medcezir Orkun.
Bu kim oğlum ya?
kanka yoksa bu mu?
Ve de dün aşını gösterse bu ne?
Tamam onları göstereyim. Son zamanlardaki crushlarım.
Kanka. Bir dakika.
Bakayım.
Diğerinin gençliği daha iyi ama bunun büyümüş hali daha iyi.
Kanka yani arkadaşlar şuna bir bakın ya. Yani şuna bir bakın.
Bunun büyümüş hali daha iyi.
Şuna bir bakın. Sen al şunu.
Lanet olsun size. Size lanet.
Arkadaşlar ben en çok Metin Bey'i çok beğenirim. Tamam mı?
Ben de crush'ımı
Son zamanlardaki.
Rodrik Hefli açın.
göstereyim mi?
Keko Eylül'ün şeyinden sinek çıkmış arkadaşlar.
Ama utanmıyorum.
Bence yeni düştü çünkü yaşıyor. Bence bu yeni düştü.
Eylül'ün sineği.
Ya ben şeyimi göstereceğim, crush'ımı.
İğrenç.
Vantilatör çok sinek avlar. Biz de dükkanda sürekli açıyoruz. Düşmüş olabilir.
Ver Şunu.
Kanka sinek.
Arkadaşlar bakın ben utanmıyorum ya.
Ben utandım.
Utanacak bir şey yok
Utanmıyorum tamam mı?
Bence utanması çok çirkin.
kanka.
Kes lan. Arkadaşlar.
Aç, onun saçı
Diyeceğim.
Ya kanka o öyle.
niye öyle bir kere? İğrenç saçı.
Bu çocuk çok küçük olduğu için sevmiyorum.
Koyun şeyine benziyor. Koyun yününe benziyor.
Güzelmiş ya.
Sineği aldım. Pipetle aldım.
Ama ben sineği gördükten sonra
Ben bu adamı da beğeniyorum.
Ben bu adamı da çok
tekrardan pipetle içine soktum ve
Ben bu adamı da beğeniyorum.
Tamam. Bir şey olmaz.
karıştırdım. Ölsün diye ölmedi ve geri yukarı çıktı.
Sakallı ve beyaz insanlar.
Beyza diyor ki onu iç. Ben sineği aldım ve kanka şu an içebilirsin
Bakayım başka kim beğeniyorum? Ben
Ben sineği yerim.
diyor.
Bunu kim bilmiyor?
Götümle ben değilim he.
Arkadaşlar seneye ben 19 Mayıs Fransızca öğretmenliğine gidiyorum. Bu sene aslında tutuyormuş bana ama araştırmadığım için haberim yoktu.
Biz direkt mezun kafasıyla girdik ya bir de.
Yo ben girmedim.
Ama çok kötü yapınca o yüzden direkt mezun kafasıyla güzel olduydu yani.
Bir şey diyeyim ama aslında tüm yıl boyunca planladığınız şeyler sınav açıklanınca değişiyor.
Geliş Üniversitesi. 18.
O yüzden bence hayalindeki mesleğin hiçbir önemi yok arkadaşlar.
Oğlum bak bunlar hiçbiri olmuyor lan bana.
Evet, kesinlikle sınav
Bak ben 5. sayfa falan gideyim ya.
Ben 11 de yapamayacağım da
sonucuna bağlı, kesinlikle mantıklı
Kanka ben de yapamıyorum
alacağım
düşünüp
Şu an hiçbir şey duymuyorum.
işte bak. 9 Eylül Fransızca.
9 Eylül Fransızca
Ha, 28.
28.
İyi alıyor mu?
Selçuk.
Bir şey diyeceğim. Seneye 28 yaparım ya bence.
28.
Kanka bence sene yaparız çünkü 50 bin
Erzincan Binali.
Bence seneye yaparım ya.
yapmışız.
Arkadaşlar Erzincan'da İngilizce öğretmenliğimi, 9 Eylül'de Fransızca öğretmenliğimi.
Biraz geri çekiliriz herhalde.
9 Eylül'de Fransızca.
İkisi de aynı alıyor.
9 Eylül bence de ya.
Biz salak
Ya
bu
olabilir miyiz?
arkadaşlar bence iyi üniversite hayat kurtarır.
şey gibi, doğuda tıp mı batıda diş mi?
Tamam, arkadaşlar bakın ben Yozgat'ta dalga geçtim tamam mı? Yozgat'a gidebiliyorum diye. Yozgat'a bile gidemiyormuşum arkadaşlar bakın.
Bize Amasya bile kabul etmiyor bu arada da neyse.
Bakın arkadaşlar 27 ile kapatmış ya.
Amasya kaça çekti?
Ben 35 yaptım.
Safiye sen Amasya'ya gidebiliyor muydun bu sene?
Yok kanka Yozgat'a gidemiyorum ama. Geri zekalısı.
Amasya nasıl lan?
Bir şey söyleyeyim mi? Biz sınava girmeden önce kanka Amasya'da ne yapacağız ya?
Gidemiyorum.
Amasya zaten 18 senedir Amasya'dayız.
Harran var. Harran'a gidebiliyor musun?
Amasya bizi almıyor.
Harran da almıyormuş.
O bizi almıyor.
Harran nere? Orasını bilmiyor.
Harran nere lan?
Harran nere?
Ne?
Harran almıyor.
Harran nere? Doğuda bir yerde. Oraya da gidemiyormuş.
Ora nere?
Şu an gidebildiklerimi yeni öğreniyorum.
Ben de. Hiç araştırmamıştım.
Siz malsınız, siz hiçbir şey araştırmamışsınız.
Çünkü sadece İngilizce odaklıydık ve şu an planlarımız değişti yani.
Oo, sikerim ha. Arkadaşlar bu kız Hacettepe'ye de gidebiliyormuş.
Ne için? Hayır.
Fransızca mütercim tercümanlık.
Gidebiliyor musun? Kaç alıyor?
35.600.
Bir şey diyeyim, keşke
Gidebiliyor musun?
Kanka
yazsaydın
Gidebiliyormuşum.
gidebilir misin bu arada harbiden?
kanka. Keşke
Ben mal mıyım?
Hacettepe çok
yazsaydın.
Oğlum ben hiçbir şeye bakmadım
güzel.
Oğlum siz niye hiç araştırmadınız ki bunları?
ki. Neyse zaten seneye ya daha kötü yapacağız.
Değil mi kanka? Mezun olup daha güzel yaparız. Kore Dili ve Edebiyatı neymiş?
Erciyes.
Evet.
Kayseri. 33.
Erciyes'te niye Kore Dili ve Edebiyatı var?
<laughs> Kayseri'de. Ordu.
BTS oppalarımı görmeye gideceğim.
Ordu. <laughs>
Niye dalga geçiyorsun? Gideriz.
Geçmiyorum. Benim ARMY geçmişim var ya.
Ordu 33.
ARMY Blink Iconic.
Burdur. Ben Burdur diye bir şehrin olduğunu bile unuttum. Bakıyoruz.
Geçmişim çok kötü.
İngiliz dili ve edebiyatı.
Yok güzel hala bilmiyorum.
33 bin yani. Kanka
Arkadaşlar kursa yazıldık ya.
ben yani rüyalarımda görüyorum.
Peki ben sanırım bir hata yapacağım.
Utandım.
Ne kanka?
Kursun ilk günü vlog çekeceğiz.
Kanka şunu dinleyince.
Bu arada biz 9 Eylül'de gideceğiz değil mi ya?
Hı hı.
9 Eylül'de gideceğiz.
Kanka tabii ki oryantasyon süreci. Ben arkadaşlarımla kaynaşmak istiyorum,
Kanka ben kaynaşmak istiyorum
Bir şey diyeceğim.
tamam mı?
Peki çantayla mı gideceksiniz?
Zehra'yla.
Ben sırt çantası getirmeyebilirim oradan.
Oryantasyonu mu? Evet.
Evet arkadaşlar şimdi çıktık.
Ve lahmacun yemeye gidiyoruz. O meşhur bir önceki videomuzda olan yere gidiyoruz. Oranın lahmacun çok güzel ve canımız aşırı, aşırı canımız çekti. O yüzden gidip yiyeceğiz. Onlar da arkada geliyorlar. Görüşürüz, oraya gidince açarım. Evet arkadaşlar, geldik.
Geldik.
Daha demin açtım sandım, aynı hareketleri yaptım da açmamışım.
Lahmacun yiyeceğiz.
Önceki videomuzda üstte oturuyorduk, bu sefer altta oturuyoruz. Lahmacunlarımızı söyledik, bekliyoruz.
Aa evet. Peki videoda farklı şey.
Ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Kes lan.
Sadece ne düşündüğünü söyle, boş ver.
İyi.
İyi. İyi mi? Safiye, ne düşünüyorsun?
Lahmacun çok seviyorum.
Seviyor musun? Beyza, ne düşünüyorsun?
Beyza yemiyor.
Sizi çok özleyeceğim.
Özlüyor musun?
Ne düşünüyorsun?
Soğan sevmiyorum.
Soğan
Sevmiyorum. Şuna baksana. Yarım saat bekledikten sonra. Güzel mi? Evet. Şu an doyduk arkadaşlar. Doyduk, doyduk, doyduk. Arkadaşlar şu an çıktık lahmacuncudan ve İçerişehir'e tur atmaya gidiyoruz.
Arkadaşlar. İçeri şehir turu.
Şu an İçerişehir.
Arkadaşlar merhaba.
Bizim burada bir tane videomuz var.
Küçük bir avımız var şu an. Küçük.
Durun durun bakın. Şey gibi. Siz şimdi... Ha, Alaska değil mi? Tam yürüyün. Sadece güneş geliyor bu arada. Hiçbiriniz gözükmüyorsunuz.
Dünyanın en ciddiyetsiz <laughs> korumaları. Öpücük atıyor kamera.
Burası İçerişehir arkadaşlar. Bu arada şu mantıcı.
Yalnız Beyza Hanım'a yakışır.
Patatesli mantısı çok güzel buranın. Pahalı ama çok güzel.
Mantıya para vermem.
Gereksiz pahalı gerçi de. Olsun. Özel olarak kameramanın olduğum için dur dikkat et.
Evet. Arkadaşlar şu an İçeri şehirdeyiz. İlk defa geliyorum İçeri şehre.
İlk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geliyorum. Şuralara bak.
Daha önce gel.
Dağlarım, dağlar.
Yani çok da bir şey yok aslında ama. Buradan bence araba veya motorların geçmesi kesinlikle yasaklanılmalı.
Motor geliyor. Zaten yasak artık o.
Kanka nerede yasak? Bu niye geçti o zaman?
İşte yasak artık.
Safiye Beyza gidiyor. Şu an çok insanlar var, o yüzden utanıyorum. Ama seni çekeceğim için sıkıntı olmaz.
İşte gerçek bir YouTuber utanmaz arkadaşlar. Ben asla utanmıyorum. Neyden utanayım?
Evet.
Neyden?
Niden?
<laughs> Neden utanayım ki yani? Bunlardan mı?
Yani evet dur. İnşallah biri bedava elma çayı verir bize. Ne bakıyoruz? Bedavaya elma çayı aldıktan sonra bedavaya elma çayı içiyorum. <laughs>
Elma çayı latte. Shut up.
Biz sanki buraya girmiştik ya. Birazcık da ön kameradan çekmeye karar verdim.
Bir şey diyeyim mi? Ben hiç güvenmedim. Kesin kahkaha atacak.
Tabii ki de. Tabii ki de. İlerliyoruz. Şu an ileridekinden de elma çayı alalım mı?
Sofraya çok yalnız.
Tam oradan alacağız zaten.
Ama ben bir kere oradan istedim, o yüzden bir kere daha istemek istemiyorum.
Kameranı sil. Arkadaşlar merhaba. Eğer vlog çekersem gülmem diye düşündüm.
En son buraya Eren'le gelmiştim.
Telefonumu güzel tut. Yani yamuk yumuk çevirme anlamında.
Eski YouTube kanalının varlığı hakkında bir fikrim var değil mi?
Var.
Yani ben ara verdim.
Neye ara verdin ya?
Sosyal medyaya.
Ezgi bunu da bir 10 gün içerisinde atmazsan sinirleneceğim sana.
Siktir.